Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle puf papatya çiçeği yapacağız birlikte. Şu renkte yapacağız arkadaşlar. Başlayalım çiçeğimize. Şöyle 6 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 6 tane zincir çektim ve şuradaki dibine batıyoruz arkadaşlar. Zincirin dibine batıyoruz. 1 2 3 4 4 zincir çekiyoruz. Zincirin ortasına batıyoruz. Ve aralarda bir zincir arkadaşlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz gibi zincirlerden tam 12 tane yapıp gelelim arkadaşlar. 12 tane yapıp gelelim. Arkadaşlar 11 tane yaptım ve gördüğünüz gibi şurada zincirin ortasına içine batıyoruz arkadaşlar. Ve burada bir zincir çekip kırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırıp tekrardan arkadaşlar beyaz renkle papatyamızın çiçeklerini yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir zincir çektim. Şöyle milüstü aldım, uzattım. 1 2 3 4 5. Gördüğünüz gibi 5 bir tarafa, 5 bir tarafa dolduruyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 ve böyle kapatıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve 1 2 3 4 tane zincir çekip şöyle arkadaşlar dibine hani yaptığımızın dibine batıyoruz. 1 2 3 4 5 2 1 2 3 4. Dibine arkadaşlar böyle dibine batıyoruz. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz iki tane oldu arkadaşlar. Bundan, bu çiçeklerden 6 tane olacak arkadaşlar. 2 3 4 5 6 1 2 3 4, yine dibine arkadaşlar aynı böyle yapıp buraya kadar yapalım ve gelelim. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi çiçeğimi yaptım. Böyle puf puf bir çiçeğim oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum bırakırsanız çok sevinirim.